Bugün sokağa çıkın. Bir tane şapka başında adam göremezsiniz. Milyonda bir bile çıkmaz. Halbuki Kemal'in nizamında şapka giymek mecburidir her vatandaş için. Her vatandaş için şapka giymek mecburdur. Şu giyilir, bu giyilmez diye değildir kanun. Her Türk vatandaşı şapka giymeye mecburdur. Hükümet buna münafi bir itiyadı men eder. Hükümet şapka giyme alışkanlığına aykırı bir alışkanlığı men eder. Başaçık, birinci derecede şapka giyme mecburiyetini reddeden bir harekettir. Benim fes giymemden daha evvel gelir. Birisinin kalpak giymesinden daha evvel gelir. Ve bunun dokuz yüz kırk birde yapılmış ilavesiyle hapis tehdidi de vardır. Altı aya kadar hapis. Fakat umumi cereyanda şapka kanunu kabul edildiği zaman yirmi beş senesinde sokakta bir tane başı açık adam yoktu. Çünkü Osmanlı'dan gelen ananeyle Müslümanlar yatarken bile başları örtü yatarlardı, örtülü. Gece takkesi vardı, adı Arakiye. Kapalı çarşıda hatta Arakiyeler sokağı var. Bir sokak bu takkeyi satan esnaftı. Osmanlı'dan kalan veya Cumhuriyet'in ilk yıllarında kalan kanun şeylere, filmlere bakın. Sokakta başı açık bir adam yoktur. Hatta size temin ederim bin dokuz yüz ellilerdeki mitinglere bakın, herkesin başında şapka vardır. Mevki içtimai sahibi olanlar fotör, köylü kısmı kasket. Ecevit'in kasket koyması, ben proleterim, amele işçi sınıfındanım iddiasıyladır. Halbuki millet şapka giymemek için demokrasiye geçildikten itibaren yavaş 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 bu kanunu abdesthaneye attı. Evet. seksende ihtilal yapanlar bu kanunu anayasanın yüz elli altıncı maddesine koydular. Bu kanunun anayasaya mugayereti iddiasıyla dava açılamaz dediler. Bunun gibi bütün inkılap kanunlarını sayarak senin anayasaya aykırılığı mahkemelerde iddia edilemez dediğin kanunu halk kahir ekseriyetiyle çöpe attı.
Kime ceza verecekler şimdi? Başaçık suç. Ben televizyonlarda çok söyledim. Herhangi bir sebeple çarşıya kırklı yıllarda başaçık gelen köylülerin jandarma bir konserve kutusu elinde, içi katran dolu, başına katran sürüyordu. Bunu gördüm. Hani şapkan? O zaman müeyyidesi yoktu. kırk birde İsmet Paşa baktı ki şapka giyme alışkanlığına aykırı hareket eden çok. Bu kanuna bir ceza maddesi koydu. otuz günden altı aya kadar, bir aydan altı aya kadar hapis veya elli liradan üç yüz liraya kadar para cezası. kırk birde kondu. Bunu niye anlatıyorum? Umumi cereyan daima galebe sağlar, kimse ona karşı duramaz. Şimdi Halk Partisi'ni iktidara getirsek, şapka giymiyorsunuz diye İsmet Paşa zamanındaki gibi insanların başına katran sürebilir mi? Asla. Hapis cezası verebilir mi? Asla. Benim gibi milyonda bir adam fes koyarsa ona el atar. Halbuki benim fes koymamla senin başaçık gezmen kanun karşısında aynı. Fes giyilmez demiyor kanun. Kalpak giyilmez demiyor. Şapka giymeye mecbursun, buna aykırı davranışı hükümet men eder diyor. Başaçık da aynı şey. Ben kalpak giymekten ceza aldım. Bugün kalpak serbest. Nasıl serbest oldu biliyor musunuz? Fa Korutürk. Fahri Korutürk. İskandinav memleketlerine giderken çantasına bir kalpak koymuş. Soğuk memleketti. Uçaktan çıkınca başına koymuş. Kendi genel sekreteri televizyonda anlattı. Kanun aynı kanun. Bir şey değişmedi. Ben kalpak giydim diye ceza yemiş adamım. Mahkeme kararında kitabıma derc ettim. Reisi Cumhur kalpak giyince kalpak serbest oldu. Sen mi hukuk devleti olduğunu iddia ediyorsun? Umumi cereyan hükmünü icra ediyor ve buna kimse karşı çıkamıyor. İslam'ın gelişi de umumi cereyan halindedir. Lakin kap bulaşığı gibi Kemalizmin zihnimizde, efalimizde, efkarımızdaki inikaslarını reddedecek olgunluğa eremedik.